Evet, hayırlı günler efendim. Cam perdemizi açtık. Sinema oyunu, sinema oyunu, onun içinde oyun. Aldatılmanın oyunu ortasında sahne. Perdeler açılır. Yine terk etti, yine terk etti her şey. Gönlünce gönlünün istediğince. Şimdi gündüz gecece, poyraz meltemce, ağacın dalı sürgünce. Yaşıyorum gündüzceci, gecececi, karışır zaman maziye, bilmeden terkedersin saatlerce. Bilmeden terkedersin saatlerce. Gececi etiketiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.